Aşağıdaki karekök ifadelerden hangisinin değeri 4 ve 9 bölü 2 arasındadır? 4'ü kök içine alıyoruz. 16. 9 bölü 2 dedik. Bunu da kök içine aldığımızda nasıl gidecektir? 9'un karesi 81, 2'nin karesi 4. Yani 81 bölü 4 olarak gelecek. Bunların arasında bir şey istiyoruz. 81'in yarısı 40,5. 40,5'un da yarısını aldığımız zaman 20,25 yapıyor. Bunların arasında olmamız gerekir. 21, 27 fazla, 15'te düşük. O zaman karekök 17 bu değerlerin arasında kalıyor. Cevabımız B şıkkı oldu. A1 doğal sayı olmak üzere karekök A artı 3 ifadesinin değeri 9 bölü 2 ile 11 bölü 2 arasındadır. Buna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi 9 bölü 2'den ben önce bir 3'ü çıkartayım. Aynı şekilde 11 bölü 2'den de yine 3'ü çıkartayım. Hocam niye 3 çıkartıyorsun? Çünkü 3 eklendiğinde bunların arasında oluyormuşuz. Eklenmediğinde ne oluyor onu görelim. Burada 3 kere 2 6. Bakın 9 eksi 6 bölü 2 olur. Sanki bileşik kesir tam sayılı kesir çeviriyormuşuz gibi ya da tam sayılı kesir bileşik kesir çeviriyormuşuz gibi düşünebilirsiniz burada. 2 ile 3'ü çarpıyorum 6. 9'dan 6'ya çıkarttım. Buradan 3 bölü 2 geliyor. Burada da 2 kere 3 yine çarpıyoruz 6. 11'den 6'yı çıkartıyoruz. Burada da 5 bölü 2 görüyorum. Yani ne istiyoruz biz? Karekök A ifadesi kök içinde şu 5 bölü 2'nin karesini alacağım. 25 bölü 4'ten küçük. Yine 3 bölü 2'nin karesini alacağım. Çünkü bunların ikisinin arasında kalacak ya. Ne olacak o da? 9 bölü 4 arasında kalacak. 9 bölü 4 nedir? Hemen ona bakalım. 9'un yarısı 4,5. Buradan da 2,25 gelecek. 25'in yarısı 12,5. Buradan da 6,25 gelmiş olacak. Kök A da bunların arasında kalır. Alabileceği değerler toplamı istiyor. Bir doğal sayı olduğunu söylediği için 3 yazabiliriz, 4 yazabiliriz, 5 yazabiliriz ve 6 da yazabiliriz. Bakın sıkıntı yok. Çünkü 6,25'ten küçük olmuş olur. Bunların toplamları 6, 4 daha 10, 3, 5 daha 8. Toplam bize 18 gelir. Cevabımız C şıkkı oldu.
Sarı üçgen karekök A'dan büyük en küçük tam sayıyı, mavi üçgende karekök A'dan küçük en büyük tam sayıyı ifade ediyor. Buna göre buradaki işlemlerin sonuçları kaçtır diye sormuş. Şimdi biz karekök 23'ten burada büyük ama en küçük tam sayıyı arayacağız. O da karekök 25'tir en yakın olan büyük olarak. O da 5 geliyor. Daha sonra karekök 30. Kendisinden büyük kim var hemen? En küçük. Karekök 36 kökten çıkabilecek tam sayı olarak. Bu da 6 yapar. Karekök 33 dedim. Burada karekök 33'ten küçük en büyük tam sayıya bakıyoruz. Küçüklerde en yakın bildiğimiz kim var? Karekök 25 var. O zaman oradan da 5 gelecek.
Karekök 41'den de küçük kim var hemen bildiğimiz karekök 36. Oradan da 6 gelecek. Bunların toplamlarına baktığımızda 5, 6 daha 11. Yine 5, 6 daha 11. 11 ile 11'in toplamından da sonuç 22 yani C şıkkı olacaktır.
Bir silginin boyu 10 santimlik bir cetvelle aşağıdaki gibi ölçülmüştür. Buna göre silginin santimetre cinsinden boyu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Birden başlamış. O yüzden ben 1, 2, 3'ü geçmiş. 3 ile 4 arasında kalmış. O zaman cevap 3 ile 4 arasında olmalı. 3 karekök 9'dur. 4 de karekök 16'dır. Şimdi karekök 9'dan düşük olmaz. Karekök 16'dan büyük olmaz. Şimdi bu değerler olabilir. Ancak şekle baktığımızda 4'e çok yakın bir sayı olduğu için ama 4'e yakın olarak öyle düşünmeyeceğiz. Nedir? 1, 2, 3 tama yakın. Bakın işte sorunun aldatıcı kısmı burası. 3 tama daha yakın. O yüzden karekök 9'a yakın olan karekök 10'u tercih etmemiz gerekiyor. Cevabımız B şıkkı olur. Yüksekliği 3 metre olan bir salonun tavanına bir avize asılmıştır. Aşağıda boyu 1,6 metre olan Kenan tam bu avizenin altındayken oluşan görüntü verilmiştir. Buna göre avizenin metre cinsinden boyu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi buranın tamamının uzunluğu 3 metre olduğuna göre şuradaki mesafe 1,4 metre kalacaktır. Şimdi bu tabii ki 1,4 metre dediği için bu şıklardan hangisi olabilir diye bakmamız lazım. Şimdi A şıkkına baktığımda karekök 2. B şıkkı karekök 3, C şıkkı karekök 5, D şıkkı da karekök 6 gözüküyor. 1 tam onda 4, 1 tam onda 4, 1 ile 2 arasında bir sayı. Aynen. Yani kök 1 ile kök 4 arasında bir sayı. Ancak kök 1'e daha yakın. O zaman kök 3 kök 4'e daha yakın için olmaz. Kök 5 ve kök 6 bu aralıkta değil zaten. O yüzden karekök 2 olacak. Cevabımız A şıkkı oldu. Yukarıdaki sayı doğrusunda 5 ile 9'un arasında kalan kısım 8 eş parçaya bölünmüş. Buna göre x noktasında karşılık gelen sayı hangisi olabilir? Şimdi bakalım. 8 eş parçaya bölünmüş demişti. İkişer ikişer gitsek olur mu? Ya da üçer üçer mi gitsek? İkişer ikişer gidelim. Hemen bakıyorum şimdi. Burası 6 olsun. Şurası 7 olsun. Şurası da 8 olsun. Evet, ikişer ikişer gittiğimizde net bir şekilde geliyor. 7 ile 8 arasındayız. Yani kök 49 ile kök 64 arasındayız. Kök 64'e daha yakınız. Bakın yarıyı geçmiş çünkü. Kök 64'e daha yakın olacağız. Kök 65 çok fazla. Kök 50 kök 49'a, kök 55 de kök 49'a yakın. Ama kök 60 kök 64'e daha yakın olduğu için bizim tercihimiz C şıkkı olacak.
Aşağıdaki sayı doğrusu üzerine bir ABCD karesi çizilmiştir. Şekildeki ABCD karesinin bir kenar uzunluğu birim cinsinden bir tam sayı eşit ve BK uzunluğu BA uzunluğundan büyüktür demiş. Buna göre ABCD en fazla kaç birim karedir diye soruyor. BK uzunluğu BA uzunluğundan daha büyük. Peki kök 355 diyelim. Kök 355 ise kimle kim arasında, önce ona bir bakalım. Kök içinde 324 ve kök içinde 361 arasında, yani 18 ile 19 arasında bir sayı ve 18 küsür bir sayı olarak düşünülebilir. BK BA'dan daha büyük olduğuna göre burada bunu nasıl düşünebiliriz? Mesela ben buraya A'ya 9 verebilir miyim? Verebilirim. Neden? Çünkü 18 küsür olduğu için ben bunu da 9 küsür alır. 18 küsürü bu şekilde oluşturabilirim. BK uzunluğu yine BA'dan büyük olmuş olur. O zaman buradaki karemizin bir kenarı 9 birim olursa alanda 9 çarpı 9'dan 81 birim kare gelir. Cevabımız A şıkkı oldu. Aşağıdaki sayı doğruları üzerinde 3 farklı kurbağa verilmiş. Her sayı doğrusunun altında bu kurbağaların sayı doğrusu üzerinde hangi yöne kaç birim zıplayacakları yazılmış. Bu zıplamalardan sonra kurbağaların geldiği noktalara karşılık gelen sayılar yukarıdan aşağıya doğru sırayla V, Y, Z olmak üzere bu sayılar hangi seçenekte doğru sıralanmıştır diye soruyor. Şimdi 2'nin kök 10 birim sağına gidelim diyor. Kök 10 yaklaşık olarak bakın bunu 3,1 olarak düşünebiliriz. Çünkü kök 9'u hafif geçmiş. O zaman 2'nin 3,1 sağına gelirsek bu arkadaş son durumda 5,1'e gelmiş olur. Yani 2'nin üzerine 3,1 ekliyorum. Yaklaşık olarak düşünüyorum 5,1. Şimdi kök 5 birim soluna diyor. Şimdi kök 5 ne? Kök 5 de kök 4'ün hemen yakınında. Buna 2,2 olarak yaklaşık düşünebiliriz. O zaman 6'nın 2,2 birim soluna dedi. Benim 6'dan bunu çıkartmam gerekiyor 2,2'yi. O zaman buradan da elde edeceğim sonuç 3,8 gibi bir değer çıkacaktır. Şimdi onun da kök 11 birim soluna dedi. Kök 10'u 3,1 olarak aldıysak bunu da 3,2 olarak alalım. O zaman 10'dan da 3,2 çıkartıyorum. Buradan da 6,8 gibi bir değer çıkıyor. Şimdi sıralamaya baktığımızda 6,8 şu anda en büyük. Yani Z en büyük olmalı. 3,8 de yani Y de en küçük olmalı. Y, X, Z sıralamasında özür diliyorum. Y, X'imiz yok pardon. Y, Z var ve ortada da V olması gerekiyor. Y, V, Z sıralamasında doğru cevabımız A şıkkı.
Yukarıda verilen sayı doğrusunda R yarıçaplı çember ok yönünde dönerek ilerliyor. Çember tam tur atarak kök 153 sayısına ulaşmadan bu sayıya en yakın bir yerde duruyor. R birim cinsinden tam sayı olduğuna göre R uzunluğu en fazla kaç birimdir demiş. Şimdi kök 153'e gelmeden duracaksak burada bizim için maksimum kök 144'te durmamız gerekiyor. En yakın durmamız gerektiğini söylemiştik. O zaman 12 gelmesi gerekecek. Peki 12 gelecekse, yani 12 birimlik bir uzunluk elde edeceksek 2 çarpı pi çarpı r formülüne bir bakmamız gerekecek. Bunu da çevre uzunluğunu 12 birim olarak vermemiz gerekiyor. 2 tamam. Pi'ye de 3 demiştik. Oradan 6R eşittir 12 gelir. Her iki tarafı da 6'ya böldüğümüzde yarıçapımız en fazla 2 birim olacaktır. Cevabımız B şıkkı oldu. Eşit kollu bir terazinin sol kefesine kütlesi 6 kilogram olan bir ağırlık, sağ kefesine ise bir çanta koyulduğunda terazi aşağıdaki konumda duruyor. Terazinin sağ kefesine çantanın yanına kütlesi 1 kilogram olan bir ağırlık konulunca terazi aşağıdaki konumda duruyor. Buna göre çantanın kilogram cinsinden kütlesi hangisine eşit olabilir diyor. Şimdi çantamız X kütlesine sahip olsun. Şöyle anlatalım bunu. 6 bizim X'ten büyük kalmış. Ancak buraya biz 6 eklediğimizde karşı tarafta da X'in yanına 1 kilogram ağırlık koyduğumuzda o da 6'dan büyük olmuş. Artı 1'i karşıya gönderdiğim zaman da eksi 1 olacağından 5 X'ten de küçük kalmış oluyor. O zaman X şu aralıkta 5'ten büyük, 6'dan küçük olmuş oluyor. O zaman bunu karekök alalım. Herkesi karekök için alıyorum. Karekök 25 küçüktür karekök x küçüktür karekök 36 diyorum. Karekök 25 ile karekök 36 arasında olacağız. Karekök 37, karekök 21 ve karekök 15 bu değerlerin arasında değil. Ancak karekök 28 bu değerler arasında kaldığı için cevabımız C şıkkı olur.